Evet.
Evet. Şu an Akropol'deyiz. Çaktırma. Dur. Şunu bir saniye. Bunu böyle olsun. Taşı bitireceğiz. Bitireceğiz bu taşı.
Tut abi.
Çağırsana şunları şöyle. Gelsenize. Bunlar buranın değil değil mi? Bir şey demezler.
Bir şey demezler abi.
El atsana.
Tamam, atıyorum abi.
Kamerayı bırak.
<laughs>
Oldu, şunu götüreceğim. eBay'den satacağım bunu. Gelsenize lan. <laughs> Gelmiyorlar. Tek başıma götüremeyeceğim. Buraya bir 10 arkadaşla geleceksin. Akşam üstü gelir miyiz buraya?
Ki akşamüstü geliriz abi. Yalnız 10 arkadaş 30 milyon eder.
Ama akşamın giriş de yoktur.
Giriş de yoktur.
Giriş
Ama bagajda yer yok.
kamyonla geliriz.
Kasetler var bagajda.
Kasetleri çıkarırız.
<laughs> Şunları alsak.
Bakalım. Hangileri?
Şu arkaları.
O orada daha güzel taşlar varmış. Dur oraya doğru gidelim. Bakalım orada ne varmış. Şu turist herif bizi ispiyonlar. Dur şuna çaktım ben. Ha. Burada yani şu taşlar zamanında yapılmış, koyulmuş şekilde. Bu ağaç da önceden yapılmış falan. Hadi gel.
<laughs>
Şunun tamamını götürelim istersen. Şu Akropol'ün tamamını götürsek mi dersin?
Süper olur abi.
Var mısın? Var mıyız?
Götürürüz abi, ne olacak?
Götürürüz değil mi? Şöyle bir sütun evin önüne koysan ne güzel olur.
Bagaj büyük de yer yok.
Bagaj büyük yer yok, evet. Neden yok?
Kasetler var çünkü.
Evet. Şu yerinden çıkmaz mı şimdi?
Hangisi?
Bu.
Abi şunu çeksen zaten gerisi gelir.
Gerisi gelir.
Şunu aradan çeksen.
Bunu çeksen hepsi gelecek. Dikiş gibi sökülecek hepsi.
Allah şunu götürmüşler işte, şu Zeus tapınağı var ya. Zamanında götürmüşler.
Ha.
eBay'de satıyorlar onu şimdi.
Onları götürmüşler. Biz niye götürmeyelim?
Bilmiyorum, gemiyle gelmişler ama.
<laughs> Ha, tükürmesene konuşurken. <laughs> Yani bir şey olmaz, duş aldık.
Pardon.
Şu ağaç önemi var mı şu ağacın?
Zeus ağacı o.
Bu ağaç burada dursa gerisini biz götürsek ne olacak sanki?
Bir şey olmaz abi, götür.
Biz hepsini götürelim demiyoruz ki zaten. Adam çok pis dikizliyor bizi, dur çaktırma. Buradaki yani tapınaklar şurada gördüğümüz, dur şunun arkasına bir durayım. Ondan tipi bana benzermiş.
Gözlüklü müymüş abi onlar?
O zaman tabii gözlükler daha değişikmiş. Evet.
Var.